Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Resident Evil dördün remake oynuyoruz ama demo versiyonu. Dedim ben buna bir bakayım ve baktım da çok güzel olmuş. Dedim ben bunu bir YouTube'a video olarak atayım dedim. Çok güzel. Hadi başlayalım.
September thirtieth, nineteen ninety-eight. It's a day I'll never forget.
bin dokuz yüz doksan sekiz. İngilizcem olmadığı için buraları pek fazla okuyamıyorum.
The cop inside me died that day. And that night, Raccoon City was wiped out, thanks to the bioweapons created by Umbrella.
Raccoon City ve Umbrella bize yardım etti. Onun gibi şeyler söylüyor.
Somehow I made it out, but too many others weren't so lucky.
Ama bazı insanlar şanslı değildi.
I was asked later to join a top-secret government program.
Gizli programda bir şeyler diyorum. Burada anlamadım.
Not that I had a choice. The training, punishing missions, nearly killed me.
Ben bildiğime göre Re-, Resident Evil dörtte başkanın kızını kurtarmaya gidiyoruz. Benim bildiğime göre.
But at least I kept my mind off everything.
Hikayesini pek fazla bilmiyorum.
If I could just forget what happened that night. The pain, even for a second. This time, it can be different.
Hadi bak. Bakalım hele.
It has to.
Nasıl bir şey olacak. Adam valla remake çok güzel olmuş. Çok ama çok güzel olmuş. Burada İngilizcem olmadığı için gene söyleyemeyeceğim. Kusura bakmayın. Ve Chapter bir ile başlıyoruz. Bu karakterin adını neydi unutmuştum. Sadece yedi ile sekizdekini biliyorum. Ethan Winters yani. Ama var ya of of abi grafikler akıyor ya abi, adamlar yapmışlar ya. Run. Hayır, koşmayacağım.
How far could he have gone?
Anlamadım. Oğlum. Oğlum adamı öldürmüş adam, ne alaka lan? Geyik mi değil lan bu? Ama ekran kartım biraz kötü olduğu için, hani kastığı için kusura bakmayın. Böyle. İşte o. Alın gidelim hele. Hmm, burada neler var ya böyle. Abi var ya grafikler manyak ya. Vallahi manyak. Yine bir girelim abi biz. Yine bir gir. Sen şu grafiklere bak ya. Ya ben daha yükseltmemiş. Ben bunu yükseltirsem ama
Anyone home?
kimse var mı? Ama bunu biliyorum yani, bu kadarını biliyorum. Şu ne? Bir şey yok. Buralarda bir şey var mı? Yok.
Dur lan, şuraya niye gitmeyelim? Şurası kilit lazım. Evet, şuraya bir girelim ya. Biraz sesini kaldırayım. Lan! Amca ne oldu sana?
Uh, sorry to barge in like this.
Hmm. Üzgünüm böyle geldiğim için mi ne dedi öyle bir şey dedi.
Busco a un policía. Vino aquí?
Ben polis şefini alıyorum da. Lan! Şeref lan lan lan! Lan! Oha! Of! O tekme neydi lan öyle? İşte bu oyunun tekmesi. Özgürlük tekmesi.
This is not good.
Hiç iyi değil. Bence de hiç iyi değil.
Man, that stinks.
Niye? Adam bu niye böyle? Şey de de. Bu ne? İyi oğlum lan ne lan böyle? Nefsiz. Mario Fernandez Castano. Adamımızın adı buymuş. Hele çıkalım hele buradan. İnşallah kimse gelmez. Of, şu oyunun şeyi var ya. Aç kapı. Aç kapıyı. Abi şu ışıklandırmalara bak ya, of. Işıklandırma değil de sadece el feneri açıldı. Fazla da <laughs> övmeyeyim yani. Abi bunlar ne lan böyle? Abi bunlar ne ne? Ne lan, ne var lan burada? Lan?
Hey!
Hey. Oha, adamı öldürmüşler. Boynunu ne yapmışlar lan onun öyle?
I read you. What's your situation?
Ye- Konumunuz neresi?
The hell's going on?
Buradan buradan hemen gitmelim ya da burada neler oluyor? Hadi gidelim.
What was that?
Aha. O neydi? Ses ne? Lan!
No fucking way.
Gitsene! Lan oğlum. <laughs> Çok. Bırak lan beni. Bırak beni. Ha. Oğlum dayı senin kafan niye öyle lan?
This just keeps getting worse.
Hele yukarı çıkalım hele. Of of abi. Oyunun işte bu tarzını seviyorum ya. Vallahi iyi yapmışlar ya filmi. Oo. Dayı sus, ne diyorsun dayı? Hiç mermim kalmamış ya. Bana mermi lazım. Mermi lazım. Mermi var bana. Mermi ver. Mermi. Mermi ver lan. Ha, başkanın kızı. Sanırım bu.
Bruce.
Rus.
This is Condor One.
Hunnigan here. What's your sit rep?
Ha, hmm.
President's daughter, Baby Eagle. It's likely she's in this village.
Başkanın kızı. Baby Eagle.
Our intel was correct then. Well done.
Hmm,
Need a location on a nearby lake.
Bir yerde işaretlenmiş sanırım.
She may have been taken there.
Copy that. I'll see what I can find.
Hurry up. Something's happened to the people here. My escorts are...
Bak kim? Lan!
Gotta go. Talk later.
Ha. Geleyim sonra konuşuruz.
I'll let myself out.
Of! Neydi be? Aa böyle, aa böyle işte yürü. Bu adam da karizma ya vallahi. Oyun dünyasının en yakışıklı adamlardan birisi bu ya. Vallahi adam çok yakışıklı yapmışlar. Mermim de yok. O var ya abi. Oyunun atmosferi ne güzel ya. Yo ben bunu tek başıma oynayacağım. Ya da belki bilmiyorum. Buyur lan.
Aha. O kutulardan sonuna çıktı. Of. Ver bize mermi. Açıl lan. Abi çok kasıyor ya. Bazı yerlerde altmış F P S, bazı yerlerde niyeyse yirmi F P S. Nasıl bir şey varsa bu. Abi öldürün. Dayı o ses neydi ya? Ben yapmadım. Vur şunu. Ne o? Pestas denen bir şey verdi bana. Neyse bilmiyorum. Boşuna aldı. Lan. Dayı. Dayı beni bırak. Şunu al sen de. Öl geber. Öldü dayı. Öldü. Yürü öldünüz lan. Bana karışabileceğinizi mi zannediyorsun? Aman konuşamadım boş. Boş ver Türkçe. Hadi in hadi in hadi in. Bak ha ekran kartı lütfen. Lan. Oğlum bunlar ayı kapan içinden ne alaka lan bize koymuş. Şerefsiz. Ya. Ne oldu? Dayı sen nereden çıktın ya? Kaçmasana lan. Kaçma kaçma gel. Ver yürü. Of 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 of. Lan ne işimize yarayacak bilmiyorum. Al al şunları al. Ne kapısıymış böyle bakalım. O ne lan düştü öyle. Allah belanızı versin. Zaten bu <laughs> Resident Evil'deki o kapılar zaten kendi kendine kapanır. Ne oluyor lan burada? <laughs> Oha. Polis lan bu. Lan. Yaktı lan şerefsizler.
Şerefsizlere bak lan. Şerefsizler. Pezevekler. Bekleyin lan, hepinizi öldüreceğim. Hepinizi öldüreceğim. Ha, orada bir teyze var lan. Gel teyze. Gel teyze. Gel teyze buraya. Bir seni öldüreyim de sen bir kurtul ya. Sus. Sus. Neyse. Sen çok günah işledin. Biraz diğer dünyaya git. Burası nasıl bir köy lan? Mermi lazım. Mermi lazım. Mermi. Bir şey birleştirebiliyor muyum? Hayır. Allah kahretsin. Ama şöyle gitsem hele. Buradan mı gireceğim? Sanırım evet. Follow, follow. Oh! E, duydular. Duydular ama. Ama teyze duydum. Duymama.
Here we go.
Başlıyoruz. Kaç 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 duydular. Alın lan size. Ağzınıza. Bırak lan beni. Ağzına tükürdüm ha. Yürü. Mermim kalmadı. Mermim kalmadı. Bırak lan. Bırak teyze bırak. Şunu kullanayım. Şunu kullanayım. Aa, anahtar lazımmış.
Al lan şunu sen. Bırak lan beni, bırak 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 lan. Kaç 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 abi kaç. Kaç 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 kaç. Aa dur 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 bir şey var değil mi? Dur. Oha abla. Ne yaptın lan öyle sen? Bırakın lan beni, ben kaçacağım. Bırak beni, bırak, ben kaçacağım. Oha bu ne? Kaç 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 kaç. Şuraya şuraya şuraya. Aha. Sinematik girdi, güzel. Sana burada bir şeyler var. Abi o ne öyle? Allah belanızı versin lan, bu ne? Saçma. <laughs> Bu neydi lan? Bu adamın önce gösterilmesi lazımdı. Lazımdı. Çok saçma. Oo pompalı gel. Gel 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 gel. Al iç.
Oh, nice.
Şşş, sen bundan hiç yedin mi daha? Oha kaç kaç kaç. Dayı şuradan kaç. Dostum kaçar mısın? Teyze, teyze sen bu, bu yaşlar için uygun değilsin. Teyze bırak beni teyze.
Give me a break already.
Benim kaçmam lazım. Kapıda bir şey var ama ne bilmiyorum. Kaç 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 kaç. Lan kaç. Kaç.
You gotta be kidding me.
Ananı satayım, mermi dolmadı. Abi bura ne oluyor? Oha. Benim kaçmam lazım, ne oldu lan?
Damn it.
Ne oluyor az önce hiçbir fikrim yok. Kaç abi kaç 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 kaç. Ben buradan kaçmam lazım. Abi burada çok kişi var. Abi ne oluyor burada, ben hiçbir şey anlamadım. Kaç abi kaç.
Huh?
Tam saldırmayı kesti lan. Lan?
La campana.
Ne oluyor lan?
Obedecerla.
Él nos invoca. Tenemos que servir a Lord Saddler Todopoderoso.
Abi ne oluyor, ben hiçbir şey anlamadım. Abi biz seni öldürmedik mi? Ne lan öyle? Abi ne oluyor, hiçbir şey anlamadım. Çan çaldı ve herkes oraya gitti. Abi bu köyde neler oluyor?
Where's everyone going?
Herkes nereye gitti?
Bingo?
Bingo. Ve böylece demoyu bitirmiş olduk. Vallahi adamlar çok güzel yapmış be. Bunun tam sürümünü oynuyor. Çok güzeldi. Demo sürümü. Tam sürümünü oynayacağım. Belki videosunu çekip atarım. Seri halinde. Bakacağım. Böyle Resident Evil videolar istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.